Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugünkü konumuzda efsanevi bir konuya parmak atacağız arkadaşlar birlikte. Konumuz şu. İnternetiniz çok yavaş arkadaşlar. Ve oyundan aşırı derecede ping alıyorsunuz. 300, 400, 500 artık ne alıyorsanız. Ve oyununuzu adam akıllı oynayamıyorsunuz. Size bir çözüm vereceğim arkadaşlar. Bu Throttle'le Google'da normalde paralı sürümünü alamazsınız. Peklemen gerekiyor. Ben size teker teker söyleyeyim arkadaşlar. Normalde size alırken bunu indirirken boost yapar. Biz bunu maksimum boost yapacağız. Parasız. Nasıl mı? Hemen ben size söylüyorum arkadaşlar. Öncelikle bize lazım olan programlar şunlar. Hemen ben size PC programımdan Throttle'den ben bunu TC programına atacağım arkadaşlar. Öncelikle setup'ı kuruyorsunuz. İleri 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 yaptıktan sonra size karşınıza çalıştırsın diye bir tik çıkacak. O tiki kaldırın. Sonlandırın. Sonlandırdıktan sonra şu tarafa herhangi bir köşenize geçecektir bu. Bunu sakın açmayın. Ondan sonra buna sağ tık yapıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Açtıktan sonra patch dosyasını açıp bunu atıyoruz. Attıktan sonra patch'ımızı açıyoruz. Yes diyoruz. Patch'tan Throttle'de bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu patch'lıyoruz. Throttle'de yazan şeyi patch'lıyoruz. Bunları patchlamıyoruz. Patchladıktan sonra buna exit mexit yapmıyorsunuz. Patchladık diyelim. Geri çıkıyorsunuz. Zaten ben burada güvenlik duvarını anlattım. Burada da anlatayım. Buraya güvenlik hepsine geçerlidir arkadaşlar. Bu Windows 7, Windows 8, Windows Vista, Windows 10 falan hepsine geçerli. Açtıktan sonra güvenlik duvarı yazdıktan sonra arkadaşlar karşınıza gelen kurallardan yeni kural ekleye geliyorsunuz. Program diyorsunuz, ileri diyorsunuz, program yolu diyorsunuz, göz at diyorsunuz ve buradan bu bilgisayar yerel disk seçip artık yerel disk mi değil midir sizin bilmem. Program dosyasına gelip buradan PWG Vare'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Throttle'le buradan da şunu tıklayıp aç diyorsunuz. Aç dedikten sonra neyse ben aç diyeyim. Size yardımcı olayım. Hemen dediğim PGV Vare Throttle'le bunu aç dedikten sonra ileri diyorsunuz. Bağlantıyı engelle diyorsunuz. İleri diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Ben bunu yazıyorum. Bunları yazdıktan sonra kopyala bunu yazdık. Son dedikten sonra işlemimiz bitecek. Son dedikten sonra yine burası gelecek. Ondan sonra giden kurallara aynısını tekrarlıyorsunuz. Yine yeni kural. Gene program ileri. Gene göz at. Gene işte Throttle'le. Gene ileri. Gene bağlantıyı engelle. Zaten o otomatik. Dene ileri. Dene tak. Gene tak. Son. İptal. Ben iptal yaptım. Bu kadar basit arkadaşlar. İnternetinizi acayip iki kat 3 kat hızına çıkartıyor. Ondan sonra programımızı açıyoruz. Burada ya çekiyoruz rahatlıkla, çektik. Maksimum boost. Optimizasyon Nova basıyoruz arkadaşlar. Bu böyle kendi kendine böyle atar ileri, tamam mı? Anladınız mı gençlik? Attıktan sonra tabi sağ tıklayıp klavye yapayım. Efsane bir böyle hızını uçurur arkadaşlar.
Şimdi bunu da exit yapayım ben. Exit yapın bu arada patch'ı. Bilgisayarınızı yeniden başlatın mı diyor. Evet diyorsunuz. Siz ya başlatacaksınız. Ben başlatmayacağım. Gerek yok. Ben zaten başlattım. Bir de benim deep freeze'im var. Burada her açıldığında yapıştırıyor arkadaşlar. Bu arada ben hayır diyorum. Ve geliyorsunuz Google'a. İnternetimi test edeceğim. Hacı diyorsun. Tamam mı? İnternetim var ya, of of diyorum, acayip acayip. Bak benimki şu anda internetimi görüyor musun? Efsane. Kaçtı? 3'tü. 8 oldu. Keşke ben size gösterseydim bunu. Bak ne olmuş? 866 megabit. Bir de yüklemesi kaç olacak? Download 866. Yüklemesi kesin bir 5 olur ya inşallah. Bakayım kaç olur? 7 oldu. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar var ya, oyunlarda ben şimdi size dosya TC'den bunu yükleyeceğim. Hepinize böyle yeni yapayım. Yeni. Şöyle bir win var. Buraya bir Trotut yazmış. Siz de görün Trotut'le. Bu ne yazdım hacı dayı. Burada da yeni. Şöyle yapalım. Hiç şifre mifre koymayacağım. Yeni klasör. Buraya da Trotut'le Trotut'le DmN. Oyunlarda efsanevi bir hız alacaksınız. Pinginiz de olmayacak arkadaşlar. Ve sadece abone olmayı ve dua etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi PC programına geldim. Trotut'le nerede? Trotut'e geldim. Ben size bunu kopyalayacağım. Sağ tık. Sağ tık. Aynen. Kopyalayacağım. Ben size dosya TC'de yapacağım. Link kırık olursa da tekrardan yaparım arkadaşlar. Yapıştırdım ben bunu. Gördünüz mü? Gördünüz. Bunu da ben böyle atayım abi aşağı. Herhangi hiçbir şey katmayacağım. Hile mile virüs virüs olmayacak arkadaşlar. Tarayabilirsiniz de. Belki de patch'i virüs olarak görebilir arkadaşlar. Size aldanmayın. Virüs programınızı sildirtmeyin patch'i. Size çünkü çok lazım olacak. Ben yaptım size arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dosya TCM'de ben yükleyeyim bunu. Yükle. Linki de ben size bak göz önünde göstereyim ben size. Videoyu çektim zaten masaüstü. Turotutleyi yaptık mı? Bunu da abi yükledik mi? Linkimizi de ben size koyayım hatta. Bunu da kapatayım. Biraz gripim, kusura bakmayın arkadaşlar. Videoyu durduruyorum ki bunu mu çekiyorum. Ondan yani videoyu durduruyorum. Benim Trotut'tan burada abi. Her CSGO oynadığımda of efsane, hiç pingim olmuyor reis. İstediği kadar kotam dolsun. Dolsun hacı dolsun. 2 kat 3 kat yapıp çoğaltıyorum. Şunu da kapatayım artık. Bunda benim işim var mı?
Bir de bu arada arkadaşlar çok yer kaplamasın bazı şeyleriniz. Benim bomboş abi. Bir de Deep Freeze'imi kurdum. Hiç virüs, antivirüs programına hiç gerek yok. Format atacaksınız. Her şeyini tamamladıktan sonra Deep Freeze kurun bence. Ben tavsiye ediyorum. Asla program kullanmıyorum. Virüs programı. Bunda da fullledim Driver Booster'la. 10 numara 5 yıldız. Gördüğünüz gibi şuradan da ben size linki göstereyim. Hiç indirme yapmayacağım da kopyala. Gördünüz mü arkadaşlar? Server falan filan filan yazıyor. Hiç yalan da yok, yalanım da yok. Ben kopyaladım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.